Manchester City Juventus maçındayız. Old Trafford'da değil, Manchester City'nin sahasında, Güney Manchester'da. Haaland topu ağlara gönderiyor. Manchester City 1, Juventus 0. Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçı. Gol Haaland. Manchester City 1, Juventus 0. Şampiyonlar Ligi çeyrek final ilk maçı. Haaland affetmiyor. Juventus filelerini havalandırıyor. Bir daha bakalım. Yanlış girdik oraya. Kovacic vardı orada. İşte Kovacic ikinci golü atacak burada Manchester City adına. Orta içeriye Kovacic vuruyor. Manchester City 2, Juventus 0. Farkı 2'ye çıkartıyor Manchester City Kovacic'le. Güney Manchester'da. Ve yine Manchester City hata. Orta içeriye bir şut top ağlarda. Manchester City 3, Juventus 0, Güney Manchester'da. Ve Rodri. Ve Rodri dördüncü gol atacak burada Manchester City adına. Rodri vuruyor top ağlarda. Manchester City 4, Juventus 0, Güney Manchester'da. 4-0 öne geçiyor Manchester City Juventus karşısında. Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçında. Yine Manchester City atakları Haaland'a geliyor. Haaland vuruyor top ağlarda. Manchester City 5, Juventus 0. Aynı zamanda maçın da skoru bu. Manchester City 5, Juventus 0. Güney Manchester'da fark atıyor Manchester City Juventus'a. 5 gol birden. Maçın skoru bu. Manchester City 5, Juventus 0. Haaland maçın adamı olmuş olabilir. Evet, olmuş 9'la. Haaland maçın adamı, 2 gol attı. Manchester City'nin galibiyetinde büyük önem taşıyor.